Öncelikle tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sayfada Minecraft'ta Ben on yeni gelen güncelleme bakacağız arkadaşlar. Bu tarz yorumlardan fazla isterseniz like atıp abone olarak bana bunu gösterebilirsiniz. Ekstradan da video geçmeden önce hype atarsanız gerçekten çok sevinirim. Videonun etkileşmesine gerçekten çok çok iyi katkı sağlıyorsunuz. Ekstradan da bana destek olmak amaçlı katıl alabilirsiniz. İkinci kanalıma da abone olarak bana destek verebilirsiniz. Oraya da yakın zamanda güzel içerikler yapmayı planlıyorum. Hatta yeni bir video daha attım. Gidip de onu izleyebilirsiniz. Discord sunucumuza da katılıp sohbet muhabbet edebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan hazır videomuza geçelim efendim. Evet arkadaşlar, başta görmüş olduğunuz gibi bugün sergide Ben tam onun yeni gelen güncelleme bakacağız arkadaşlar. Ve bu güncellemede arkadaşlar çok sevdiğim küçük de olsa güzel bir özellik gelmiş. Hemen size göstermek istiyorum. Şöyle Omnitrix taktığımız zaman şöyle hemen açalım. En basitinden arkadaşlar şöyle gri maddeye bir dönüşelim. Gri madde kendi ismini söyledi. Olması gerektiği gibi. Ve bu arkadaşlar birçok uzaylı var. Onu hemen size şöyle bir göstereyim. Bu özellik arkadaşlar daha diğer uzaylılara gelmedi. Yani birkaç tane daha, sadece birkaç uzaylıya geldi diye biliyorum. Mesela ateş topuna da gelmiş olması lazım. Gelmemiş. Dört kola geldi ama galiba. Dört kola gelmemiş. Elmas kafa geldi ama arkadaşlar. Elmas kafa. Böyle ikonik sözlerin olması çok iyi. Böyle küçük artılar falan modu daha da ileri taşıyor arkadaşlar. Daha çok gerçekçilik katıyor. Bana soracak olursanız.
Ghost Freak.
Lan dur, elmas kafayı göstermiştik ha, dur. Daha ona bir şey yok. Niye ya? Yaban köpeği de avlama getirseniz yeter. Mua yapsa yeter yani. Güncelleme de var.
Upgrade.
Upgrade. Yanlış hatırlamıyorsam güncellemenin skill'leri değişti yani. Skill'ler geldi güncelleme. Daha doğrusu. Güncelleme rework geldi arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Şöyle bir diğer uzaylıları da göstereyim size. Zaten bitti. Yani hepsini göstermişim. Bir işte arkadaşlar şey de yok. Full kanatlı olması lazım. Evet, full kanatta da varmış. Hemen bir güncelleme alalım. Ultimate'i var mı? Aa! Reboot saati yaptık lan. Ve güncelleme yok burada değil mi? Evet. Geri dönmek istesek nasıl döneceğiz peki? Öyle seçeneğimiz var mı? Ben bunu arkadaşlar az önce sizle birlikte ilk kez gördüm. Ben de şaşırdım. Yani normalde böyle bir özellik var mıydı lan? Evrimleşebiliyor mu? Hayır. Yani geri dönebiliyor mu? Hayır. Bu böyle kaldı. Nasıl yapacağız? Gitti lan. Salak gibi gittim, <laughs> şey yaptım. Bir takalım. Böyle tekrar bir geri güncelleme dönüşelim.
Upgrade.
Şimdi bir daha basmayalım. Şöyle görmüş olduğunuz bir ultimate var mı? Ultimate'i yok tabii ki de. Şöyle bir skill'lerine bakacak olursak da gene aynı galiba skill'leri. Şöyle direkt onu koyalım bir. Mesela V'si ne yapıyor? Kafasından ışın atıyor. Kafasından değil mi? Gözü galiba bu. V'si neydi lan? Ha, V'si peki uçamıyoruz. Uçmayı bırak zıplayamıyoruz ama böyle her şeyin arasından geçebiliyoruz. Bu da iyi bir özellik. N'si ne yapıyormuş? N'si de şöyle eline şey koyuyor. Yani aynı lan, bir şey değişmemiş bunun. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi uzaylılarımız bunlar. Şöyle görüyorsunuz. Bayağı bir uzaylımız gelmiş. Mesela arkadaşlar en basitinden şöyle görmüş olduğunuz Fast Track gelmiş. Hemen Fast Track'e dönüşelim. Fast Track böyle güzel bayağı. Konuya daha çok benziyor. <laughs> Skill'lerini bir açalım. Skill'leri var mı? Yok. Skill'leri yok. üç kademesi var. Birinci kademeye bastığımızda şöyle bir koşusu var. Suyun üstü galiba koşamıyordu.
İkinci kademeye bakalım bir. İkinci kademesi de biraz bir tık hızlı. Neyse ne yapıyor bunu? Duvarların içinden geçme. Bu şimşek hızı yoktu lan galiba. Hatırlamıyorum. O da hızın hakkını yemek. Şimdi bakalım üçüncü ne kadar hızlı? Ya bu bu kadar hızlı değil. Tabii bir şey olamadığı için. Neydi onun ismi? Şimşek hızı olamadığı için bu kadar hızlı değil tabii ki. Vallahi Fester'e ben beğendim arkadaşlar. Tip olarak pek bir tık hoşuma gitmese de ne yalan söyleyeyim. Yani tipi bir tık kötü olmuş, ne yalan söyleyeyim. Ben beğenemedim tipini. Bir diğer uzaylımıza da geçelim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Clockwork eklendi arkadaşlar. Hemen Clockwork'e bir dönüşelim. Clockwork'ün tipi şöyle arkadaşlar, bayağı yakışıklı, karizmatik bir adam görüyorsunuz. Tontiş adam. V'ye bastığınız zaman arkadaşlar şöyle ortasından zaman ışını atıyorlar. Bakalım ne kadar vuruyor. Yan köle yan yan yan. Az vuruyormuş cidden. Bu arada az vuruyor. Şaka bir yana. Lan dur, ev yanacak dur. Kırma evi, yazık günah. Vallahi skill yok galiba arkadaşlar. Bir tek tipi var. Tipi de şöyle bayağı yakışıklı dediğim gibi tekrardan. Karizmatik adam ya. Bir diğer uzaylımıza bakalım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Ion'a da dönüşebiliyoruz. Aynı arkadaşlar ilk inceledim ben tam bundaki gibi Ion da eklendi sonunda. Fakat bunda geri dönebiliyoruz ve <laughs> tipi bu ne oğlum? Öbüründe tipi bayağı benziyordu ama Ion'a. E yani. V'si ne yapıyormuş? V'si sanırsam istediği tutabiliyor. Wow. Wow. V'si zaman ışını. M'si zamanı. M'si de geriye sarıyor lan. M'si de geriye sarıyor. Lan yazık günah, öleceğim dur. Tam öldü işte. Ion da arkadaşlar buraya kadar yani oğlum Ion da bayağı az lan. Bunun var. Olduğu kadar artık. Neyse bu tarz uzaylıların çok fazla skill yok ya, anlayamadım yani. Ve şurada arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz Ditto eklemişler. Ditto eklemeleri bayağı güzel bu arada. Zaten en yakışıklı uzaylısı oğlum. Uzaylı X'ten ve Baby kişi falan daha yakışıklı. Gene bunda bir tane skill yok. Ve skill'i ne yapıyor Allah aşkına? Şey yapmıyor. Nedense bu tarz uzaylılar sadece şu an tipi var arkadaşlar. Dışında bir şey yok ama tipi de bayağı güzel şimdi, ne yalan söyleyeyim. Şu önündeki göz mü lan? Kollarından aynısından. <laughs> Anlayamadım. Şu an tipini beğendim ama ne yalan söyleyeyim. Şu ana kadar beğendiğim en iyi tip bu. Ek son eklenen moddan konuşuyorum. Burada arkadaşlar Ben ten'in yine hatırlayamadığım uzaylısı var. Şaka bir yana Ultimate Alien'da bu uzaylı var fakat ben bunun ismini hatırlayamıyorum ve bunun skill'leri tam. Bak şaşırtıyorsun beni. V'si bir şey yememiz lazım. Bu ne lan? Ne yapıyor şu an? Yok mu kaldı? Şu andaki barı nasıl dolduracağız? Şimdi bak bana yorumlara cahil mahil diyeceksin arkadaşlar, haklısınız. Bir... Lan yemiyorum. Ben blok kazmak istemiyorum. Yemek yemek istiyorum. Olo, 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 olo. Acaba önüme hiçbir şey çıkmasa sonsuza kadar koşar mı böyle? Evet ve hızlı da koşuyor yani, ne yalan söyleyeyim. Ben yemek nasıl yiyeyim? Ne yemem gerek? Aha bak. Bunları yiyebiliyorum. Bunlardan bir stack alalım. Böyle ye. Bunlardan birkaç stack alayım ya, lazım olur. Heh. Ve basınca basarak elimde ha elimdeki şeyi fırlatabiliyorum. Çok iyiymiş lan bu. Neyse ne yapıyor?
Işın atıyor kafasından. Bu ne kadar vuruyor? Direkt patlatıyor. Neymiş bu? Eğildiğimiz zaman, eğilerek bunu bastığımız zaman değişik şeyler yapıyor da. Bunu da yiyebiliyorum. Ne gelen her şeyi yiyor la bu. Daha fazla blok falan kırabiliyor mu? Yok. Ama blok kırması falan cartuştur bunlar güzel. Ne de biliyor şöyle. Bak koşmasını çok beğendim ya. Bir de arkadaşlar baya güzel ha. Ya tabii Ultimatrix'te bunlar dönüşse farklı olur mu? Olur yüksek ihtimalle. Ben şu an klasik komite denediğim için tipleri farklı olabilir. Ve geldik son uzaylımız arkadaşlar. Son arkadaşlar belki bu uzaylı tanımıyor olabilirsiniz. Bu uzaylının hikayesi şöyle arkadaşlar. Ben, Kevin Güven, bizim üçlümüz kamp yapıyorlar. Benten her dönüşte uzaylının ismini söylemesinden Kevin rahatsızlığını dile getiriyor. Neden yaptığını soruyor bana. Ben de diyor düşmanıma korku salıyor. Kevin da diyor abartma diyor. Diyor ben de diyor ki abartma diye uzaylım olsa abartma diye bağırırdım. O bölümde de bu uzaylının türünü buluyor, saate ekliyor. Çok acıklı bir hikayesi var. Ben bu arada gidip izlemenizi tavsiye ederim. İzlemediyseniz tabii hala bilmem kaç yılında çıktı. Öyle ve buna dönüşüp aynen şunları söylüyor. Abartma. Ben oğlum siz Benten'in Guat'ını bir gün anlayacaksınız. Şöyle hemen skill'lerimizi açtık. Maşallah bunda skill'leri hepsi tam ya. Şaka ben en azından bunların, bunun skill'inin tam olması güzel ya. Diğerleri gibi tam olmasa ne yapacağız ama? <laughs> Tövbe. Demir golemimizi alalım. Değişik abidik gubidik şeyler gelmiş. Galvan itemi falan. Değişik güncellememiz daha var arkadaşlar. Onları da size. Garip garip Omnitrix eşyalarımız var. Burada upgrade zırhımız falan var. Bir hoş valla. Yeni eşyalar falan bayağı eşya eklemiş arkadaşlar. Yeni bir uzaylımız daha var. Değişik bir şey. Bunu alıp kendime... Evet oldu. Geldim buraya. Geldi. Neyse abartmadan bir devam edelim. Değişik bayağı tonlu uzaylımız var arkadaşlar. Hepsi değişik abidik uzaylılar. Arkadaşlar şöyle birkaç tane eşyamız var. Bunları da size şöyle gördüğünüz gibi İO'nun yapmaya çalıştığı şey var işte. Zaman unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Burada da enerji neyi var? Monitörlük peri ne alaka? Monitörlük peri ne alaka? Burada da Paradox'un eldiveni var. Burada Paradox'un saati var. Koştuğunuz zaman arkadaşlar şöyle dört ayak üstünde koşuyor. Ve skill'leri de değişiyor. Gerçi iki tane skill'i değişiyor. Bir tanesi B arkadaşlar. B zaten duvarda koşuyor. Bunu duvarda koşmak demişler arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim ya. Duvarda koşabiliyorsa bir tık yamuk çalışıyor. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi. Tam da alışkın olmadığı için. Şimdi diyelim. A. Tam bu. B'si zıplaması. Zıplama eklemiş. N'si? Aa. Bundan şey çıkardı. N'si ne yapıyor? Bu ne lan? Aa, üç tane skill'i var. Metavision herhalde. Bu ne vision? Kör vision oldum ben. <laughs> Televizyon ekranı falan görüyorum. Night vision. Ne vision'ı? Önümü göremiyorum. <laughs> Yalnız var kim lan? Onun minyonları diyor da bu ornitorik peri ama beni nasıl kandırmaya çalışıyorsunuz? Abartma da buraya kadardı arkadaşlar. Şimdi hemen şu yıldızı da bir deneyelim.
Yıldız böyle bir şey ya, yeter artık. Her türlü uçuyorsun sen. Sen beni kandıramazsın. Uçuyorsun. Tabii uçacaksın oğlum. Hayırdır yıldızsın ya. Oğlum bunun da mı skill'leri tam bu? Oğlum bu modu yapanlar ne yaşıyor? Ne düşünüyor? Pikachu mu ne lan bu? Oğlum Ion sakin ol. Var ya seni mahvederim çocuk. Aa ışı. Aa. Ne oluyor lan? Yaptık da. Neye bastığında? Meteor düştü de kafalarına. Benim de kafam. Ne yapacağız? Anlayamadım. Ben şöyle bir uzaklaş. Ha, beni kovalamaya çalışıyor. Yon. Yon. Ion bana vuramıyor. Güzel. Bu konuda yeri iyi. Böyle az buçuk denelim. Aa vurabiliyor. Vurabiliyor. Vurma. Vurma lan. E, tipimiz bayağı değişik la. Bildiğin yıldıza dönüştürdü. Adamlar hani ne yaşıyor anlayamadım. <laughs> Bizi yıldıza bile dönüştü. Yakında korkuyorum. Kötü şeylere falan dönüştü. E, oha bak M çok değişik bir şeye benziyordur. Basayım şöyle. E, çok güçlü bir şey galiba. Çok güçlü bir şey bu galiba. <laughs> Oğlum yıldız deyip geçme lan. Çok güçlü niyeyse. Oğlum havada da asılı kalabiliyor ya. Öyle yetenekleri var bunun. İyi, ben bunu beğendim yani. Update'i buraya kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu buraya kadar olsun. Bugün elimden gelince ben tam oraya gelen güncellemeleri göstermeye çalıştım. Bana soracak olursanız arkadaşlar ben bu güncellemeleri baya baya beğendim. Birkaç küçük güncelleme aslında bunlar. Birkaç tane yeni uzaylı ve aslında baya bir uzaylı beş altı tane falan, fakat sadece iki üç tanesini falan skill var. Ve diğerleri bir tanesi uzaylı bile sayılmaz. Yıldız lan <laughs> olmayan bir şeyi koymuşlar adamlar. Gene kendi kafalarına göre aynı Pepsi Man veya Super Saiyan olduğu gibi gene kafalarına esen bir şey koymuşlar arkadaşlar. Ama beğendim yani, ne yalan söyleyeyim. Hoşuma da gitti yani bu tarz çünkü eklemeler modu daha da güzel yapıyor ve en basitinden ses eklemişler. Bu modu baya baya benim gözümde bir üç dört adım ileri taşıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bunu beğendiyseniz, evde beğenseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman diğerleri görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın.